Adana gibi başkan. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar. Yiğitcan ona soruları gönderdi. Ee, Zeydan Başkan da yanıt vermiş. Çukurova'nın kaderi mi mahpusluk diye soruyor Yiğitcan. Çukurovalı haksızlığa gelemez demiş Zeydan Başkan. Ülkesini çok sever ve Cumhuriyete sonuna kadar bağlıdır. Aynı kaderi paylaşıyoruz demiş. Tek kelimeyle Silivri'yi özetler misiniz sorusuna ise Silivri tutsaklık yanıtını vermiş. Bakalım başka neler sormuş. Televizyon ekranından Türkiye nasıl görünüyor diye sormuş arkadaşımız. Çünkü malum belki de belediye başkanları e, hayatlarında hiç olmadığı kadar uzun süre televizyon izleyebiliyorlar şu an orada. E, başka yapacak bir şey yok. Adana mitingi muhteşemdi. Ben Adanalı'nın bana karşı olan sevgisini, sempatisini biliyordum. Bunu bir kez daha gördüm. Elbette orada çocuklarımı, eşimi ve Adanalıları görmekten çok mutlu oldum. Bir kent evladına bu kadar yürekten, heyecanla bağrına basıyorsa bu olağanüstü gurur verici. Tabii bunu sağlayan da burada etkili olmuştur diyor Zeydan Karalar. Dahası da var. Ekrem İmamoğlu ve diğer tutuklu başkanlarla konuşabildiniz mi sorusuna selamlaşıyoruz sadece, görüşme fırsatımız olmadı yanıtını vermiş. Silivri günleriniz nasıl geçiyor diye sormuş Yiğitcan İlarslan Zeydan Karalar'a. Diyor ki görevdeyken yapamadığım şeyleri yapıyorum. Sabah bir saat yürüyorum, kahvaltı ediyorum, gazete ve kitap okuyorum. Çok sağ olsun avukatlarımız, milletvekillerimiz beni bir an olsun yalnız bırakmıyor. Onlarla görüşerek günü geçiriyorum demiş Zeydan Karalar. Ve son olarak Adana gibi başkan sloganı son günlerde oldukça yayıldı. Adanalılara bir mesajınız var mı diye sormuş Yiğitcan İlarslan. O da eşim Nuray Hanım özgürlük mitinginde Adana'yı ve Adanalıları ne kadar çok sevdiğimi söyledi. Onlara bugüne kadar olmayan sahiplenmeyi, bağlılığı gösterdikleri için ayrıca teşekkür ediyorum. Aslında biz ülkemizi bir bütün olarak çok seviyoruz demiş.